İsmim Muhammed Çağlıyan. Erdem Kültür Eğitim Sosyal Dayanışma Derneği Yönetim Kurulu Başkanlığı'nı yapıyorum. 2007 yılında kurmuş olduğumuz derneğimizi daha sonra sportif faaliyetleri de bünyesine katarak hem kültür hem eğitim hem de spor alanında çalışmalar yapmaya başladık. 2 yıldır bir kitap kahve projesi yapsak diye düşünürken 2020 yılında çağrı dönemine çıkınca Gençlik ve Spor Bakanlığı Gençlik Projeleri Destek Programı 2020'ye bir çağrı döneminde Kitap Kahve projesi hazırlayıp sunduk. Aynı zamanda fiziksel aktivite ve spor için spor salonu müracaatında da bulunduk. Gençlik Spor Bakanlığı tarafından her iki projemiz de desteklenmeye layık görüldü ve şu an projeyi uygulama aşamasındayız. Artık görüldüğü gibi kitap kahvemizi de spor salonumuzu da hazırladık. Kitap kahve kısmının şu anda sadece kütüphane kısmı hazır. Bunun yanında kitap kahvede sinema salonu, müzik atölyesi ve sanat atölyesi faaliyete geçecek önümüzdeki günlerde. Oraların hazırlıkları devam ediyor. Kitap kahvedeki amacımız gençlerimizi nezih ve sıcak ortamlarda misafir edip hem okumaları hem ders çalışmaları hem de kötü alışkanlıklara ya da onların kaybolmamalarının engelleme adına destek vermek için böyle bir çalışma içerisine girdik. İnşallah muvaffak oluruz. Bütün gençlerimize bu mekan açık. Günlük saat 10'dan sonra burası hizmet veriyor ve akşam 21'e kadar açık kalmasını planlıyoruz. Burada çay, kahve ikramlarımız var gençlere ve kitap kahve projesi içerisinde yapacağımız her türlü etkinlik vesaire bunlara için gençlerimizden herhangi bir ücret talep etmiyoruz. Yeter ki topluma ve millete faydalı birer birey olarak yetişmelerine katkıda bulunalım. Esas amacımız budur. Aynı zamanda spor salonundan da gençlerimiz istifade edebiliyor. Spor salonunda da tekvando, wushu, satranç ve masa tenisi alanında spor yapabilir. Kulüp olarak yarışmalara vesairelere girebiliriz. Antrenörlerimiz var. Bunun yanında işte bilardo masası var. Bilardo oynayabilir gençler. Diğer fitness salonlarındaki gibi yürüyüş bandı, koşu bandı, kondisyon bisikleti, çalışma istasyonu, kondisyon, crossfit, sallama halatı ve tırmanma halatı gibi vücut çalıştırmaya yönelik aletlerimiz de var. Bunlardan da <clears throat> yine ücretsiz bir şekilde istifade edebilirler. Ben böyle bir imkanı verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Tüm gençlerimizi davet ediyoruz, bekliyoruz.